Otursana. Dün mü oldu bu?
Evet. Ama ben hallettim. Pansuman falan yaptım biraz.
Belli halletmişsin. Mikrop kapacak bir de. Bekle burada. Nereye? Yine mi kaçıyorsun? Otur şuraya. Evet.
Yok. Hiç gerek yoktu aslında.
Bence gerek var çünkü iltihap kapmak üzere. Acıyor mu?
Yani siz ne yaptığınızdan emin misiniz? Daha önce pansuman yaptınız mı?
Gittiğim yerde çoğunlukla hastanede olmuyor, doktor da. Kendi başımın çaresine kendim bakıyorum.
Anladım.
Tutar mısın?
Tabii.
Hazır mısın?
Evet.
Tabii öyle tut. Bastır.
Yani aslında hiç gerek yoktu. Ben çocukken çok düştüm. Yani kafamı falan vuruyordum. Bazen ekmek çiğneyip tutuyordum kafamda. Ne bileyim işte dizin üstüne falan düşüyordum, su çarpıyordum. Benim de kendime göre yöntemlerim var yani.
Şans eseri yaşıyorum diyorsun yani.
Evet.
Neyse, bitti pansuman.
Teşekkürler.
Bu ilk yardım çantası sende kalsın. Akşam yeniden pansuman yaparız.
Anlaştık.
Albatros listesi.
Onu alabilir miyim?
Bu ne? Söylemezsen alamazsın.
O şey, galaya gelen sakallı erkekler listesi.
Ne?
Onu alabilir miyim?
Birini mi arıyorsun?
Evet, arıyorum.
Ha? Bir şey soracağım. O gece ben de vardım o davette ve ben de sakallıyım. Neden yokum bu listede?
Çünkü siz spor giyinmişsiniz o yüzden. Lütfen artık alabilir miyim kağıdı?
Alabilirsin.
Yüzük nerede?
Unutmuşum.
Yani dün gece çok önemsiyordun da bugün unutmuşsun, enteresan.
Annemler bilmiyorlar nişanlandığımızı da. Biz kendi aramızda nişan yaptık. Yakın zamanda da zaten söyleyeceğiz onlara.
Sanem bir şey soracağım. Dün gece neden öyle davrandın?
Ama ben size neden geldiğimi söyledim.
Yok, ben neden geldiğini sormuyorum. Neden kaçtığını soruyorum.
Sizden korktum.
Benden neden?
Korktum çünkü evinizde olduğum için hırsız sanarsınız diye korktum. Bir de ben küçükken çamaşır ipi çalıyordum mahallede. Beni yakalamışlardı işte. Komiser dedi ki bir daha, bir daha görmeyeyim dedi. Ama çamaşır ipi çalarken değil yani hırsızlık yaparken o herhalde.
Sanem, mantıklı bir cümle kuracak mısın?
Hayır. Bazen mantık devreden çıkıyor. Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ha, bu arada kovuldum mu?
Hayır.
İyi. Çalışmak işime gelir çünkü.